Şimdi bu sadece zeytinyağı, ozonlanmış zeytinyağı. Nim yağı, Hindistan'da yetişir. Nim yağı, aklınıza gelen her türlü bakteri, virüs ve mantar hem tarımda kullanılır hem sağlıkta kullanılır.
Evet hocam.
Çok pahalı bir şey. Nim yağı. Çay ağacı yağı. Çayla ilgisi yok. Adı öyle. Esas aslında ismi Melaleuca alternifolia. Çay ağacı yağı. Avustralya'da yetişir.
Hı hı.
Bu her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı doğal antibiyotik gibidir. Çay ağacı yağı içerir. Biberiye yağı, nane yağı, papatya yağı. 10 çeşit.
Birçok bitkisel yağ var içinde aslında. Hı hı.
Evet, burada 10 çeşit yağ var. Lavanta yağı, melisa yağı, çam kabuğu yağı, limon yağı, limon otu yağı, karanfil yağı. Maşallah. Evet, çok güzel bir karışım. Vücudu tertemiz eder.
Hı hı.
Herhangi bir yan etkisi yok. Her yaşta herkes kullanabilir.
Az önce içilebilir de dediniz zaten hocam.
İçilebilir de.
Evet. Hı hı.
Günde 3-4 defa bir tatlı kaşığı.
Bağırsak rahatsızlıklarında mı kullanılıyor daha çok içilirken?
Bağırsaklar için de iyi gelir.
Hı hı.
Ya şimdi bazen de şöyle bir durum oluyor. Mesela vatandaş uyuz zannediyor. Kandida mantarı da aynı şekilde kaşıntılara sebep olabilir.
Hı hı.
Bu nedenle uyuzla kandida mı, uyuz mu onu bilmek gerekir. Doktor muayenesi gerekebilir.
Hı hı.
Teşhis korsa uyuz diye bunu kullanması gerekir. Eğer ki uyuz yoksa kandida da kaşıntılara sebep oluyor. Bağırsaktaki kandida mantarı üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsuz maddeler, toksik maddeler 84 çeşit zehir üretir.
Hı.
Mesela metil alkol üretir. Şöyle yarım dublesi kör eder, bir dublesi öldürür. İşte mesela geçen sene
Ya. Hı hı.
115 kişi sahte alkolden öldü.
Evet hocam maalesef.
Alkol üretirken vatandaşın aleti, edevatı yok.
Evet. Hı hı.
Küfleniyor. Mantar onu toksik maddeye dönüştürüyor, bilmiyor.
Zehirli madde oluyor tamamen.
Tadına bakıyor, alkol mü alkol? Aa, tamam, satıyor. Bu sene de bayağı ölenler oldu.
Evet.
Yakalananlar oldu. Narkotik 100 bin kişi öldürebilecek alkol yakaladı. Ocak ayında.
Çok fazla evet hocam ya maalesef.
100 bin kişi.
Hı hı.
Yani adamlar gözünü karartıyor. Paraya için her şeyi yapabilecek insanlar var maalesef.
Evet.
Her türlü mantar olduğu zaman tabii ki mantarın teşhisi çok kolay. Yani modern tıpta kolay değil ama bir bardak suya sabah kalkınca kişi tükürürse, tükürüğü saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapıştırıyorsa kandida var. Ama normal metotlarla kandida birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre, dördüncü evreye kadar kandidanın teşhisi yok. Neden yok? Çünkü kandida hiçbir mikroba benzemez.
Peki hocam bu kandila mantarı vücudumuzun hangi bölgesinde daha fazla gerçekleşiyor?
Genellikle bağırsakta.
Bağırsaklarda oluyor.
Bağırsakları tabii.
Biz göremeyebiliyoruz tabii ki. Hı hı.
Şimdi doktor kolonoskopi yapsa bile anlamıyoruz.
Evet.
Çünkü kandida bir streç folyo gibi sümüksü bir sıvı üretiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun üretmiş olduğu biyofilm gibi sümüksü sıvı, biyofilm Bağırsak mukozasının salgılamış olduğu mukosa benziyor.
Hmm.
Doktor kolonoskopi yapsa mukosla kandidanın üretmiş olduğu biyofilm aynı. Hiçbir şey yok.
Evet.
İlk 4 evrede teşhis edilemiyor. 5. evreye geçerse sümüksü bir defacet geliyor. O zaman anlıyor. O zaman da iş işi bitmiştir. Bağırsağı çürütüyor. Kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormon maddeler bağırsakları yakıyor. Yanan bağırsak deliniyor.
Eyvah eyvah.
Sızıntılı bağırsak sendromu, sızdıran bağırsak sendromu, geçirgen bağırsak sendromu veya İngilizce leaky gut. Oradan her türlü delindiği için, delinirse büyük delik değil yani nanometre boyutta hafif açılıyor.
Evet hocam. Hı hı. Hı hı. Orada sızıntı olmaya başlıyor tabii ki de.
Sızıntı olursa her türlü zehir kana karışıyor, karaciğere geliyor.
Hı hı.
Karaciğer yoruluyor, yağlanıyor, arıtamıyor, arıtamadığı toksik madde 7 gün 24 saat insanı zehirliyor. İşte ciltte de sedef, eksema, akne, liken, liken planus, hidradenitis suppurativa, köpek memesi.
Evet hocam. Hı hı. Birçok cilt hastalığına sebep oluyor.
Birçok hastalığı tetikliyor.
Hı hı.
Bu nedenle insanlar uyuz gibi kaşınıyorlar, uyuz zannediyorlar.
Hı hı.
Mantar mı, uyuz mu?
Uyuz mu? Hı hı.
Uyuzsa onu doktor teşhis etmesi lazım. Çünkü vatandaşın böyle gözle bakarak göreceği bir şey değil.
Hı hı.
Anlayabileceği değil.
Ama mantar biraz sıkıntılı hocam, değil mi?
Mantarın teşhisi yok.
Teşhisi yok işte.
İlk 4 evre en sıkıntılı sorun kanserden bile tehlikeli.
Evet. Hı hı.
Dünyada en tehlikeli şey kandida. Doktorların maalesef %99'u kandidayı teşhis edemiyorlar. Çünkü defacetten anlaşılmıyor. Kan tahlilinden anlaşılmıyor.
Anlaşılmıyor.
İdrardan anlaşılmıyor.
Eyvah eyvah.
Nasıl olacak?
Artık son evreye gelecek.
Adam son evreye gelecek, sümüksü bir defacet çıkacak.
Evet. Ondan sonra.
Ondan sonra adam öldü zaten. İlk 4 evrede anlaşılmaz. Çünkü bunun vantuzu var. Bağırsağı böyle kene gibi yapışıyor. Dokunun şeklini, rengini alıyor. Vantuz. O nedenle de teşhisi yok.
Hı hı.
4. evreden sonra teşhis ediliyor. O zaman da bağırsak çürümüş oluyor.
Evet.